Nur Panjur Markavizyonu sunar.
Altaş TV ekranlarından, Markavizyon programımızdan herkese merhabalar. Yine Markavizyon programıyla daha karşınızdayız. Bu hafta tabii ki farklı bir sektörle daha karşınızdayız. Esnaf odası ve şoförlerimizin içinde bulundukları durumu konuşacağız. Yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmeleri Esnaf Odası Başkanı Sayın Hamza Öztürk'le bir aradayız. Tabii ki servisçilerimizin dünü, bugünü, yarını, odamızı ve odamızın faaliyetlerini de konuşuyor olacağız. Öncelikle kıymetli konuğumuza, Hamza Başkanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili başkanım, bizleri kırmadınız. Hem odamızı hem esnaf arkadaşlarımızın durumunu da konuşacağız.
Estağfurullah. İnşallah.
Ama öncesinde her programda olduğu gibi konuğumu tanımak ve tanıtmakla başlıyoruz.
Benim adım Hamza Öztürk.
Hamza Öztürk, evet, tanıyalım sizleri.
1965 İstanbul doğumluyum. Aslen Trabzonluyum. Trabzonluyum. Aslen değil. Memleketimden hiç kopmadım. Karadeniz'i çok fazla seviyorum. 2 günlük bir tatil fırsatı bulsam onu mutlaka memlekette değerlendiririm.
Memleket.
Onun haricinde şu anda halen üniversitede okuyorum.
Öğrenmenin yaşı yok.
Evet. Şu anda İstanbul Üniversitesi Coğrafya Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Okumayı da seviyorum, çalışmayı da seviyorum. 1999 yılında ilk oda yönetimine girdim. 2004'e kadar yönetim kurulu üyeliği yaptım. Daha sonra kendi ekibimle çalışmak istediğimi beyan edip o ekipten ayrıldım. 2010 yılında da odamızın seçimini kazandım. O günden bugüne de bize göre, geçmişe göre çok başarılı bir şekilde odayı yönetiyoruz. Hedeflerimizin, vaatlerimizin tamamını yerine getirdik. Bundan sonra da artık iyileştirme, daha iyi çalışma sürecinin nasıl olacağı konusunda çalışmalar, araştırmalar yapıyoruz. İnşallah esnafımıza faydalı olacağız.
O zaman bir kez daha hem hoş geldiniz, hayırlı olsun diyelim.
Hoş bulduk, sağ olun.
O da yanılmıyorsam 93 yıllarında kuruldu.
Evet, evet.
Odamızı biraz daha sizin gözünüzle tanıyalım. Nasıl bir oda, ve neler yapıldı? Siz gelmeden önce nasıl bir yapılaşma içindeydi ya da neden ben ve ekibimle beraber az önce ifade ettiniz, göreve gelmek istedim ve bir şekilde şeyler yapmam gerekiyor dediniz.
Evet.
Dilerseniz odayı bir tanıyalım, ardından neden siz ve şu anda yapılanları da dinleyelim.
Dediğiniz gibi odamız 1993 yılında, 92'nin sonu, 93'ün başı gibi kuruldu. İstanbul'da servis aracı işletmeciliği yapan bireysel esnafımızın kayıt olmak zorunda olduğu meslek odasıyız, esnaf odasıyız.
Hı hı.
Yaklaşık şu an üye sayımız 18.700. Bu rakamla Türkiye'nin aktif üyesi en fazla olan meslek kuruluşuyuz. Yani şimdi bakkallar odasıdır, kahvecilerdir, lokantalardır. Bunlar da büyük odalar ama tek isim altında koskoca İstanbul'da bir tek servis araçları odası var. Başka bir servisle alakalı isminde, uzantısında, ekinde servis kelimesinin olduğu herhangi bir oda yok. Onun için de tekiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O da neler yapar diye sordunuz.
Hı hı.
O da mesleki gelişimleri sağlayabilmek için ilgili kurum ve kuruluşlara başvurular yapar, önerilerini sunar. Mesleğin geliştirilmesi için gerek bakanlık, gerekse meslek örgütleriyle ortak çalışmalar yapıp iyi sonuçlar almanın peşine düşer. Bunun haricinde de bireysel esnafımızın şahsi sorunlarıyla da elinden geldiğince ilgilenip çözümler üretir. Biz bu aşamadayız. Bu konuda da gerçekten şimdi siz sordunuz ya, o da neler yapar.
Evet.
Onları yapar anlatırken de biz neler yaptığın böyle bir kafamda mahkemesini de yapıyorum. Gerçekten güzel şeyler yapmışız.
Mesela
Mesela ilk 2010 yılındaki seçimde benim bir seçim broşürüm var.
beyanname hazırladınız.
Seçim broşürüm var, beyannamem de var. O broşürü ben hala saklarım.
Neler vardı o?
Orada neler vaat ettim?
2009'da daha önce yönetimdesiniz ama başkanlık içinde 2000.
Yönetimdeyim. Başkanlık için aday oldum 2010 yılında. 2005 yılındaki seçimi ben 19 oyla kaybettim.
Hı hı.
2010'daki seçimi de aşağı yukarı 600 oy farkla kazandım. Yani en yakın rakibime iki defa fark attım. Bir kat değil, iki defa fark attım.
Şimdi neler söz vermiştik? Biz ilk önce esnafımızın giderlerinden esnafımıza kar yapmayı hedeflemiştik. Bunun için
O da dediğimiz zaman aslında şuna gitmek lazım. Yani sevgili Hamza Öztürk'ün bireysel bir derneği değil.
değil.
Herhangi birinin yapılanması değil. <clears throat> Aslında o da kurumdur. Kurum gibi de mücadele.
Oda kurumdur, esnafın odasıdır. Yani Hamza Öztürk burada şu anda bunu siyaseten söylemiyorum ama emin olun hizmetkardır orada.
Geçici. Hizmetkar.
Başka Hamza Öztürk'ün esnafa kabadayılık yapması, tepeden bakması veyahut da ulaşılamaması bizim tarzımız hiç olmadı. Olmayacaktı inşallah. Ama işte konuşurken hani sorunuzun içinde 2010 yılı öncesi neydi de niye ekibinizde aday oldunuz?
Neden aday oldunuz o?
Burada da aslında bu soruları cevaplıyoruz. Biz 1999 yılında Allah selamet versin, o zamanki başkanımız Ömer Kotan'dı. Çalışma üslubu bizim ekip olarak hoşumuza gitmediği için Ömer Kotan'ı başkanlık görevinden istedik, aldık. Musa Çakrak Bey'i getirdik. Musa Çakrak Bey'in son döneminde değişik olaylar yaşamaya başladık. İşte toplantı var, başkanla görüşemezsiniz, ulaşamazsınız, telefon numarasını vermeyiz. Başkan şu an hiç müsait değil. Yönetim kurulu oraya gelemez. Biz de bunun tam tersini yaptık.
Direkt halka inen dediğimiz tabiri.
Ben televizyonlarda, canlı yayınlarda kendi cep numaramı insanlara verdim. İşte kapımı kapatmadım. Aynı sizin stüdyonuzun kapısı gibi sürekli açık durdu. Üye geldiği zaman yani kapıyı vurup da giren de ararsınız, vurmayıp da giren ararsınız. Şu anda içeride bir toplantıda olsa müsaade eder misin demediğimiz süre üye içeri girer. Üye ile alakalı bir şey konuşuyorsak biz bunu aşikar konuştuk.
Zaten o da onlara hizmet için var.
Gizli hiçbir şey konuşmadık. Geldikten sonra personele yanlış yaptığımız belki konuşulabilir ama üyelerimize hizmeti daha sürekli hale getirebilmek için personelimizin öğlen paydos saatini kademelendirdik. Murat Bey yemeğe çıkıyorsa Hamza hizmete devam etti. Gelen üye beklemedi. O geldikten sonra Hamza yemeğe çıktı. Bu şekilde hizmet sürekliliğini sağladık. İşte gelen üyelerimiz akaryakıt, toplu bir pazarlık yaptık akaryakıt firmaları. 6,5-7'lere kadar %7, 6,5 indirimler aldık. O indirimi direkt esnafa verdik. Yani burada
Anlaşma yapıldı ama esnaf çıkarına.
bir pay, bir komisyon kimseye çalışmadı yani. Onun haricinde zaman zaman araç firmalarıyla bu pazarlığı yaptık.
Kasko, trafik sigortası gibi giderlerimizi, şu anda bizim kaskolarımız piyasadaki kasko şirketlerinden en az %30 aşağıdır. Bir büyük kasko şirketiyle, brokerla anlaştık.
Toplu anlaşma.
Şu anda odamızdan teklif alan kişi dışarıdan teklif aldığı takdirde aradaki farkı çok net görüyor. Durmadık. Odamızı kendi mülklerine kavuşturmaya başladık. İşte Eyüp'teki, Güngören'deki binaları satın aldık. Yine bir başka eksik gördük. Esnafın arabası kaza veya arıza yaptığı zaman ciddi bir telaşa, bir kaygıya düşüyordu. Odamıza şu anda 13 tane yedek arabamız var. Bu arabalar odaya kayıtlı, odanın mülkü olan ama esnafın arabası arıza yaptı, Allah korusun kaza yaptığı zaman 3 gün süreli herhangi bir ücret almadan mazotunu koyup gitmek koşuluyla insanlara yedek araba hizmeti sunduk.
Odaya kayıtlı. Kaza yaptı. Sigorta şirketlerinin yaptığı ikame araç.
Sigorta şirketlerinin yapamadığını yaptık. Sigorta şirketleri bu hizmeti sadece binek araçlarda verirler. Biz bu işi ticari araca çevirdik. Yani hafif ticari araçta böyle bir imkan sunmaya başladık. Bu çok etkili oldu.
Bence de
Şimdi hedefimizde alan,
ne esnaf mağdur ne karşı taraftaki hizmet edilen.
yani hedefimizde 2020 yılı veya 21 yılı içinde bunların sayısını arttırmak var. Bu da bizim bir seçim taahhütümüzdü. Yapamadığımız bir bu kaldı.
İstediğiniz rakama ulaştınız mı?
Ulaşamadık daha.
Devam ediyor.
Eksiğimiz var. Yapamamızın sebebi de pandeminin arkasına sığınmayı hiç sevmem. Fakat pandemi dolayısıyla esnaf para kazanamayınca, çalışamayınca oda aidatlarını da ödeyemedi. Ödeyemediği için de bizim odamızın gelir seviyesi ciddi manada düştü.
Düşecek ise.
Normalde yıl boyunca 18 bin üyenin ihtiyaç durumuna göre 5 bin 6 bini düzenli aidatını öder. 2020 yılında aidatını ödeyen kişi sayısı 900 küsür. Yani bu aslında esnafın durumunu özetliyor.
Özetliyor. İçinde bulunduğu durum.
Onun için de şu anda sözümüzü unutmadık. Sadece biraz erteledik. Ama en kısa sürede olacak. İşte dediğim gibi esnafın giderlerinden esnafa artı kazandırmamız gerekiyordu. Odanın mülklerini kendi malımız haline getirmemiz gerekiyordu. Söz verdik bunlar. Yaptık. Esenyurt'a ve Kaynarca'ya Uzak yerden şubeler açtık.
Şube de duydum.
Şimdi biz göreve geldiğimiz zaman işte bir Gültepe şubemiz vardı. Bakırköy şubemiz vardı. Bir de merkezimiz vardı.
Hı hı.
Ama Gültepe'de, Bakırköy'de kira yerdi bizim. Biz ilk önce Gültepe'yi kendi öz malımıza taşıdık. Bunu Eyüp'te bir yer satın aldık. Villa diyorlar. Benim için villalığı çok önemli değil. 3 katlı, işte evrak bölümü, idari bölümü, sigorta bölümü olan bir yer aldık. Güngören'de güzel bir yerde, kolay ulaşılan bir yerde, aşağı yukarı her katı 250 metrekare olan 2 katlı ve 100 metrede artı bir deposu olan bir yer aldık. Tabii bunların hepsi parayla oluyor.
Peki şubeler merkezde aynı doğru orantıda gidiyor.
Aynı her iş, merkezde yapılan her iş o şubelerde yapılıyor.
Biraz da servis esnafının mesai ayağa götürüldü.
Biz ayağa hizmet götürmeyi ilk geldiğimiz sene biz mobil hizmet araçları şey yapmıştık. Yani örneğin Silivri'de veyahut da işte Anadolu yakasında Balçık'ta, Orhanlı'da, Kurtköy'de esnafımızın olduğu yerlere ayağa hizmet götürelim diye şey yaptık. Burada çok etkili olmadı. Dedik ki bu insanlara yakın, şimdi İstanbul'un içindeki eski personel servisi kalmadı. Tamamen sanayisi veyahut da diğer fabrikaları Avrupa yakasında Hadımköy, Kıraç, Esenyurt, Sultan Gazi, Arnavutköy buralara taşındı. Anadolu yakasında da işte Orhanlı, Kurtköy, Tuzla, Pendik ve Şile yolu tarafına taşınınca servisler de o tarafa kaymaya başladı. Biz de hizmeti oralara götürelim.
Bölgelere doğru da yayıldı.
Sabit yerlerimiz olsun. Buralara şube açtık. İyi ki de açmışız.
Moral motivasyon noktasında da şimdi pandemiye doğru da geleceğim. Etkinlikleri final yapmak adına söylüyorum. Çok şeyler de yaptınız. Zaman zaman ben detayları da bakıyorum. Etkinlikler de yaptınız. Yaz festivalleri oldu ve bunlar ailece o etkinliklere katıldılar.
Şimdi evet, biz geldiğimiz yıl başladık. 2010 yılının Haziran'ında. İlk önce o zamanlar Ramazan biraz daha Temmuz aylarına doğru denk geldiği için, Ağustos'a denk geldiği için Haziran'da ilk pikniğimizi yaptık.
Yaz aylarında.
Belgrad Ormanı'nda bir piknik alanını kiraladık. Birçok araba firması bize sponsor oldular. Piknik alanındaki masrafı, ikramı da karşıladılar. Biz de esnafımızın karşısına çıkarken piknik sepetinizi alın gelin dedik.
Evet, şu an ekranda da yayınlanıyor.
Bu bizim iftar görüntümüz. Biz iftarda da işin dozunu biraz kaçırdık. Anadolu yakasında bir, Avrupa yakasında iki büyük iftar yaptık. Yani Avrupa yakasındaki iftarımızı bir statta yaptık. Stadı doldurduk işin Türkçesi.
Evet, evet.
Sahanın ortasını.
Tabii müsait olan arkadaşlar katıldı.
Hiç sınır koymadık. Aileleriyle birlikte herkes geldi. Çoluk çocuğuyla geldi. Muhteşem iftarlar yaptık. Tabii kalabalık olunca da şimdi biz burada bir teşekkürden ziyade oraya katılımı bekliyoruz. Katılım da muhteşem olunca işin artık hani derler ya tadından yenmiyor gibi biz oraya geldik.
Yapılan
Onun için de bugüne kadar dedim ya esnafla bir araya gelmekten hiç kaçmadık. Her fırsatta bunu ortaya koyduk. Pikniğinde, iftarında, diğer etkinliklerde. Bir şey daha söyleyeyim ben size.
dinliyorum.
2010 yılından önce bizim esnafımızın bir hak arama kültürü de yoktu. 2010 yılından sonra bunu da yaptık biz. Yani bu plaka tahdidimiz var ya, plaka tahdidini alana kadar 2012'de işte Kazlıçeşme'de, 2013'te Kazlıçeşme'de, Saraçhane'de, Kartal'da, Akom'da, Edirne Kapı'da her yerde esnafın talebini dile getirmek için her yola baş koyduk. En son 2018'de servisçiler hakkını arıyor diye yöneticiler olarak esnafla değil Ankara'ya yürüme kararı aldık. Ondan sonra da ben halkı devlete karşı kışkırtmak, anayasal düzeni bozmaktan ağır cezada yargılandım. Çok şükür beraat ettik ama tahditte sonunda tahdidi biz aldık.
Tahditte son durum ne peki? Alındı mı?
Mutlu sona ulaştık.
Yani işlem tamam.
İşlem tamam.
Peki acı tatlı bir aradasınız.
Evet.
Acı tatlı bir aradayız ama şu anda bir pandemi süreci yaşanıyor.
Evet.
Esnafımız zor durumda. Pandemi esnafımızı mutlak surette etkiledi ama bu etkileri neler ve odamız bununla ilgili ne çalışmalar yapıyor?
Evet. Şimdi pandemi döneminde diyebilirim ki sektör olarak en çok etkilenen sektörlerin bir değilse ikinci sırasındayız. Birinci sıraya belki kantincileri koyabiliriz. Çünkü onlar alternatif iş yapma şansları da yok. Ama biz servisçiler olarak bu mağduriyeti iliklerine kadar hisseden bir topluluğuz.
Orada
Şöyle 13 Mart'ta okullar kapandığı zaman herhangi bir Bakanlar Kurulu kararımız yok. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de kapanmadık. Yönetmelik veyahut da genelgeyle kapanmadığımız için de ilk etapta Tüm esnafa sunulan işte 25 bin liralık bir kredi paketinin dışında hiçbir şeyden istifade edemedik. Bunun yanında uzaktan çalışma modeliyle okulların yanında personel servisi çeken araçlarımız da ciddi manada mağdur oldu. Uzaktan çalışmaya iş yerleri geçince çalışan servis araçlarının da sayısı azaldı. Bununla birlikte servisçi mağduriyet yaşamaya başladı. Tabii her zaman olduğu gibi bizim sektörün de kriz fırsatçıları var. Hemen işte servis fiyatlarını düşürdüler. Korsan araba çalıştırmaya başladılar. Bunu fırsata çevirenleri inşallah bizim gibi hallendikleri zaman ne hale düştüklerini çok merak ediyorum. Onun için de çok fazla konuşacak bir şey yok. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste diyorum ben.
Çıkarırız.
Her kim esnafın düşkünlüğünden, acizliğinden veyahut da sıkıntısından istifade etmeye kalkıyorsa bunun hesabını da vebalini ödeyecektir. Ben inanmış biriyim. İnşallah bunlar olacak.
Boşta kalan şoför arkadaşlarımız, aracı olan arkadaşlarımız için girişimleriniz var mı? Mesela başka bir yerde de ortak payda da değerlendirelim dediğiniz neler oldu?
Çok girişimlerimiz var. İstersen şuradan başlayalım ilk önce Murat Bey. Kullanmış olduğumuz krediler vardı.
Evet.
Daha sonra bu 25 bin liralık krediyi de kullandık. O kredileri ödeyebilmek için. İşte Temmuz ayına kadar ertelemeleri vardı. Şimdi o kullandığımız önceki kredilerin üstüne bir de 25 bin liralık ek bir yük yükledik. Çalışmıyoruz, gelir yok. Bunlar bize külfet olmaya başladı. Biz devletimizden, Hazine Bakanlığımızdan, Ticaret Bakanlığımızdan bu kullanmış olduğumuz kredileri en az 3. aya kadar, 2021'in Mart ayına kadar ötelenmesini talep ediyoruz. Faiz işlemesin artık. Trafik sigortalarımızı yaptırdık, kaskoları yaptırdık, araç muayeneleri yaptırdık. Şimdi bir taraftan da sürekli işe hazır olmak durumundayız. Yani tamam başlayalım sonra tamamlarız deme lüksümüz de yok. Bir anons geldiği zaman okullar pazartesi günü açılıyor. Biz hazır olmak durumundayız.
Ara verdik şu anda.
Şu anda ara verdik ama
4 Ocak'ta açılacak. Peki
şimdi açıldığı zaman hazır olabilmek için muayeneniz olması lazım. Muayene yaptırabilmek için bandrolünüzü ödemeniz lazım. Kaskonuzu, trafiğinizi yaptırmanız lazım. Araç bakımlı olması lazım. Bunların hepsi maliyet. Bir arabanın Muayeneye girebilmesi için trafiği, kaskosu, muayene harcı, bandrolü dediğiniz zaman otomatik 5.000 liranız var. Esnafın geliri yok. Bu 5.000 lirayı ödedik. Bulduk, ödedik. Ama ben Mart ayından Eylül ayına kadar çalışmadım. Eylül'ün 21'inde okullar açıldı. Kasım'ın başında veyahut da Eylül'ün sonunda tekrar kapandı. Ekim'in sonunda kapandı. Tekrar boşa çıktık. Çalışmayacağımız süre toplam 10 aya çıktı. Şimdi biz trafik sigorta şirketlerini, kasko şirketlerini zengin edecek halde değiliz. En azından bu çalışmadığımız süreleri mahsuplaşarak sigortanın bitim süresine eklemek koşuluyla istifade edebiliriz. Araç muayenelerini keza muayenenin bittiği süreden sonraya 8 ay ekleyebilip tekrar muayene yapmadan bu zamanları da
Ya da o ücretlerde bir indirimler.
geri ödeme olmaz, geri ödeme olmaz ama şunu da üzülerek söyleyeyim. Demin dedim ya, krizi fırsata çevirenlerden bir tanesi de sigorta şirketleri. Geçen yıl 1300 liraya, 1600 liraya yaptığımız trafik sigortası şu anda 2400 lira. Yani biz zaten riski sıfırlamışız. Kaza yok, araba çalışmıyor. Yani artık dolu yağacak, arabanın efendime söyleyeyim tavanı veyahut da camı hasar görecek. Bunu zaten trafik sigortası karşılamıyor. Bunu kasko karşılıyor. Bunu bile fırsata çevirip işte zam yapmıyoruz, bilmem ne yapmıyoruz. Ama öbür taraftan zam yapmıyor ama indirimleri kaldırıyorlar gibi bir takım işte kurnazlıklarla fiyatlar farklılaştı. Motorlu taşıtlar vergilerini işte 2021 Ocak ayınınkini mahsuplaşabiliriz.
Sevgili başkanım,
Sağlık Bakanlığımızın biliyoruz ki fiilasyon ekiplerimiz araca ihtiyacı var. Servis araçlarından istifade edilip bunların evine bir lokma ekmeğin girmesini sağlayabiliriz. Şunu ben çok yerde söyledim.
son bir dakika toparlayalım.
Biz balık tutmak istiyoruz. Balık tutmak istiyoruz biz. Hazır balık yeme taraftarı değiliz. Onun için İstanbul ulaşımında sabah ve akşam saatlerinde ciddi bir yoğunluk var. Bizler <clears throat> bu yoğunlukta İstanbul'da şu anda boşta olduğunu tespit ettiğimiz 26 bin servis aracının istifade edilerek onlara da bir ekonomik katkı olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Hayırlısı olur.
Sağ olun.
Bizi izleyenlere mesajlarınızla kapatalım.
Valla servisçinin sorununu çok böyle karamsar tablo çizdim belki ama maalesef bunları yaşadık biz. Ben izleyenlerimize bizi takip ettikleri için, izledikleri için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Altaş TV'ye de başarılar diliyorum. İyi ki sesimiz, soluğumuz oldunuz. Çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, bir Markavizyon programımızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka sektör, bir başka başarılı iş insanıyla karşınızda olabilmek ümidiyle esen kalın.
Nurpanjur Marka Vizyonu sundu.